Dünyanın en büyük teknoloji şirketleri arasında yerini alan ve 1998 yılından beri faaliyet gösteren Google, 7 Ekim'den bu yana süren İsrail'in Gazze'yi abluka altına alması ve milyonlarca masum insanın katledilmesine yönelik akıl almaz bir olaya imza attı. New York'ta düzenlenen bir teknoloji etkinliğinde İsrailli yöneticinin konuşması sırasında Google Cloud mühendisi, "Soykırımı, apartheid'i veya gözetlemeyi güçlendirecek teknoloji üretmeyi reddediyorum" dedi. O anlarda ise etkinlikteki güvenlik görevlileri genç mühendisi yaka paça salondan attı. Ancak o sözler üzerine ise Google sözcüsü şirket adına düzenlenilen resmi etkinliğe müdahale etti ve konuşmacının sözünü kestiği için çalışanını kovduklarını duyurdu. Google sözcüsü yaptığı açıklamada, "Sorun ne olursa olsun bu davranış kabul edilebilir değil ve çalışanın işine politikalarımızı ihlal ettiği için son verildi" dedi.